otuz bir Aralık'a kadar yirmi bir görev yapıyoruz. Bölüm yedi. Bugünkü bölümde mob farmını yapacağız. Bu arada videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler.
Yarım kalp, yarım kalp vurma.
Vurasım geldi ama çok çok pis vurasım geldi.
Ya vallahi ederim aşağı.
At. Şakası at. Ay ben de yedim değil mi?
<laughs> Bana şey verse fişek, fişek ver, fişek. Vurma. Kalkan açacağım.
Of, düşüyordu lan. Bir şey, he bak bunu al, bunu al, ye bunu, ye bunu gerizekalı.
İner alırdım. Al, aldık mı bunu? Yok. Bir tam tamir olsun, bekle.
Yesene yemeği salak.
Kaç? Yedik, bekle. Başka yemeğim yok. Fakiriz ha. Altın bir tane altın vermiş vermiş.
Bak sakın itme, söverim.
İttirme.
Sen ittirme. Bak vursan ağır söverim yalnız.
Lan niye fişeğin falan var? Ha şimdi kurtulursun, vampirsin.
Ya abi elim başka yerde. Kaç seviye oldun?
on üç. Ölürüm çünkü.
Ne yaparsın sonra?
İkinci farmı. Hiç enderman farmı.
Bak şimdi şey yapsana abi. Bak şimdi mob farmımızı hızlıca yapalım bak.
Hızlıca, çok hızlıca.
Evet.
Bildiğimiz hızlıca. Çok hızlıca.
E şey var zaten hızlı toparız iki kişi olduğumuz için. Benim
Lan sıkıştım. Güneş, güneş. <laughs> Sıkıştım.
Bana.
Az önce ölüyordum.
Sen videoyu bir açsana videoyu.
Ne videosu?
Onun bir videosu var o farmın.
Bende yok.
Şimdi chat'e yazıyorum yazacağını. Bak şimdi chat, bak YouTube'a bunu yazacaksın.
Tamam. At.
Yazıyorum.
Arkamdan bir creeper gelsin. Bir tane kızım yapabilirsin. Minecraft.
dört ay önce olan bir video. dört ay önce olan bir video.
Artı al mob farmı.
Rüyamda beş yüz abone olmuş gördüm. Bir gecede beş yüz abone.
Ne gördün rüyanda?
beş yüz abone olduğumuzu gördüm.
Ha. İyi.
Ve yakında olacağız inşallah. iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Benim fanlarım var. Fanlarım.
Lan.
Allah belasını versin şu ağacın ya.
Tamam aferin. Ben gidiyorum el aşağı almaya.
Tamam. Kır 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 kır. Asya tam bitti şurada. Allah belasını vermesin bu basamakların.
<laughs> Basamakları.
Vermesin diyorum. Vermesin diyorum. Değilim. Hiç pişman değilim senin olmaktan.
Şimdi, şimdi içini dolduracağız galiba.
Bayağı iyi oldu. Bir bakayım. Aynen içinde oluyor. Ortası hariç.
Tamam gel ortasını dolduralım. İçini dolduralım hemen.
Buradan az bir şey alabiliyor muyum? Allah. Ama koydum üstüne. Açılsana bebe, Allah belanı vermesin şalk. İlla dibine gideceğiz senin. Allah belanı versin.
<laughs> Ya.
Sonra ya abi sonra diyorsun niye söylüyorsun? Abi Mojang yüzünden. Mojang beni tanıyor. Böyle kötülükler yapıyor.
<laughs> Evet o seni boşa korkuyor zaten.
Oğlum Güneş'e sorabilirsin. Ben Herobrine diyorum, hep M L G yapabiliyorum. Bundan sonra hep hiç yapamıyorum. Ya.
Sen, sen, sen yine iyisin oğlum, sen yine iyisin.
İşte Mojang kalp Herobrine.
Ayaz hiç durmuyor, hiç durmuyor.
Oo Ayaz maşallah. Kötü kocaman.
<laughs> Ayaz bakalım bunu bunu gördüğünde bakalım ne tepki verecek acaba.
Nazar değmesin. Ya izlemiyor ki abi, bak izliyorsa konuşsun. İzliyorsa konuşsun. Ben dürüst söylüyorum abi. Girdiğim videoları izlemiyorum. Çünkü sıkılıyorum.
E, daha nasıl eğlenceli yapabilirim videoyu? Boş boş konuşuyor. Konuşuyor. Konuşuyor.
İşte konuşuyoruz konuşuyoruz.
O boş boş konuşup ben nasıl daha eğlenceli yapabilirim?
Tamam, tamam, tamam. O zaman sana çok önemli bir bilgi vereceğim. Ayaz'ın götü üç yüz altmış beş derece dönebiliyormuş.
Oy. Ya. Oyun motherfucker ama. Ben nasıl aş...
Oh what the fuck. Oh what the fuck ne la? Öyle bir güzel İngilizcem var ki maşallah.
Tabii canım. Ne sandın?
Şu var ya, yarım blok koymaktan nefret ediyorum. Ve nefret edeceğim. Çünkü hep yanlış koyuyorsun var ya.
Bende bir sürü havuç var. Köylü çiftleştirdik. Köylü çiftleştirek mi?
Çiftleştir, ben, ben anlamıyorum.
Konuşamadım ya.
Biraz cahil. Tamam şimdi sen köylü çiftleşi, ben bu, bu zor kısmını yaparım.
Köyler neredeydi? Yine aynı yerdeler değil mi? Eski yerindeler.
Evet, orada varsa köylüde. En son yok vardı, ben biraz taşımıştım sonra kalanları gebermiş. Sıkıntı kardeşim ya.
Siz büyü bastınız mı eşyalarınıza?
Be, sadece bende var büyü. Ama
Ne büyüsü?
aa, kırılmazlık, e, verimlilik ve onların var.
İyi.
Sen de gel, e, sen de köylülerden al, bas kendine.
Ben de yakında büyü bas. Oha! İki tane kalmış köylü. Ne yaptınız? Anasını mı siktiniz? Tövbe tövbe.
Ayaz yine bir şey yapmıştır.
Gelin buraya. Akıllı köylüler.
Kavu köylü.
Hiç pişman değilim. Oğlum Ayaz okula devamsızlıktan kalacak amına. Yine gelmedi. Göt veren.
Niye gelmiyor ya?
Yine göre gelmiyor.
Ne acaba neden gelmiyor?
Allah sikine göre gelmiyor.
Rapor da almıyordur kesin.
Sonra bir götüne demir girecek var ya.
Ra
Aynen. Bir götüne bir demir girecek. Anası alacak buna bilgisayar bilgisayar da baktırmayacak.
Hani bilgisayara bakmak için gitmiyor yalnız okula.
Beni.
Ben onu
Anası kızlar abisi der. Bilgisayara baktırma. Da baktırma. Tamam, yap, yapıyorlar herhalde. Ben havuç attım bunları. Oo cam. Vay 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 vay.
Sen takas yapsana oğlum, takas yap boşken.
Dur lan.
Zümrüt al, takas yap ve kitap.
Zümrüt nerede?
Ha?
Zümrütler nerede? Ben çok uzun süredir gelmiyorum.
Chest'te ve chest'te ve shulker'da olması lazım. Bak araştır orada chest'lerde.
Eyvallah.
Ya ben böyle
Şu bir ara yaptığım sandık odası var. Orayı kullanmıyoruz mu?
yakında kullanacağız.
Yakında.
Şu mob farm bittikten sonra lazım olacak.
Oğlum gerisi demesi ama siz geri zekalısınız.
He.
Niye evin içine üç tane kapı koydunuz?
Ayaz yaptı onu.
Ya ben bir tane iki, bir tane kalsın ya. Kırıyorum.
Mal işte oğlum, ne yaparsın?
Ya tasarruf yapıyor çocuk ya.
Tasarrufa bak.
Maşallah. Odunlar da yok. Oha odunlar yemişler. Aa bu.
Farm için.
Çok odun vardı.
Farm için yaptık onu.
Oha kitaplara bak. Vay babayın. Vay babayın.
<laughs> Ya.
Demir blok, demir blok. Bakalım şu şarkı içinde ne var.
Yalnız.
Kırmızı şalter. Aha yirmi bir zümrüt bloğu.
Oba.
Çaldım.
Tamam al, al kendine kitap var. Yap orada. Takas yap. Bir de uyur musun? Uyur musun?
Kırılmazlık ve ona uyurum.
Uyur musun?
Ka- kırılmazlık ve onarım bakıyorum.
Tamam, verim, verimlilik de al bas.
Uyuyacağım gece olsun.
Aa, verimlilik yoktu galiba. Verimlilik ölüsü geberdi. Ganimet, ganimet kavucu var.
Ee, dur. Şu büyü basma şeysi nerede ya?
Ganimet var.
Ne o?
Şey ticaret yerinde, ticaret yerinde, yeni yaptığımız ticarette.
Köylüden şey yapalım. Evet. Tamam onu diyorum. Hiç pişman değilim. Bir bilgi. Ayaz'ın götü üç yüz altmış beş derece döndüğüne göre matematik dersinde tüm herkesi götüyle öldürebilir mi? A öldürür, B öldürür, C öldürür, D öldürür.
Oha. Ne diyor oğlum?
Oğlum bu köy yerinde kapı yok, kapı.
Ne?
Zombi mombi giremez mi buradan?
Girmişti.
Buradan zombi girer.
Girebilir ama öldür öldürememiştir.
Ha.
Abi gebereceğim.
En fazla kırılmazlık üç vardı değil mi lan?
Evet. Ah! Öleceğim oğlum.
O zaman alıyorum. Bir kırılmazlık, iki kırılmazlık, üç kırılmazlık, dört kırılmazlık.
Uy. Eren yakıyor.
Tamam. Onarım var mı? Oğlum zümrütüm bitti. Garibanım ben ya.
Yapsan, alsan daha.
Birazını sandığa koymuştum. Tercih tahmin etmiştim ama boş çıktı. Hani la ticaret yerinde şu büyü yeri yok. Büyü şeysi.
Ney?
Büyü basma şeysi.
Onu di diğer başka yerde yapacağız.
Tamam.
Yemeğin var mı? Burada olması lazım.
Her şeyde ölç vardı. Yemeğim var. yirmi iki tane.
Tarlayı hasat eder misin? Tarlayı hasat eder misin tarlayı?
Edeceğim. Dur. Sana yemek verem. Sana ben hasat edem. Yemek yapam. Sen bunları yiyen. Yiyen. Al. Sana yirmi iki tane.
Eyvallah.
Bak.
Eyvallah.
Sana bir tesadüf. Sana bir tesadüf olmayan bir şey söyleyeceğim. İlk başta uçmaya gittiğinde bana şey dedin. E, videonun kaçıncı süresindesin dedin. Ben dedim ki ikinci dakika ikinci saniye dedim. Tamam mı?
E.
Sonra ekmek attım. Ekmekte yirmi iki tane. Niye bu iki var?
Aa.
P K K'lılar bizi mi istiyor?
Tezgah lan bu.
Ya dedim sana bana inanmıyorsunuz. Benim mantıklı teorilerim var.
<laughs> Ya. Ne ama şimdi sen böyle deyince ben seni ciddi alamıyorum ki ya.
Ya benim Ayaz götü gibi teorilerim yok.
Güldürüyorsun beni çünkü.
Ne ne ne? Kırılmazlık hop kırılmazlık. Ana levelim bitti. Donum artık yırtık.
Kırmızı da koy şuraya. Çal. At şuraya. Hop. Hiç pişman değilim Ayaz'ın götünü sikmek.
Ya abi sus artık ya.
Evet evet. İzleyicilerimiz var. İzleyicilerimiz var Güneş. Ne diyorsun?
Sarı duvar yiyeceğiz şimdi.
Allah Allah.
Sarı duvar yiyeceğiz. Sarı duvar. Yalnız ben bak para kazanma açıldığında sakın çok küfür etmeyin, sarı duvar yersen video biter.
Ne?
Ben şimdi ka- e, para kazanmaya başladığımda küfür etmeyin çok. Çünkü sarı duvar yiyebilirim. Sarı duvar da kötü bir şey.
Para kasmaya başlayınca. Ha.
Sarı duvar direkt videonun önünü kesiyor.
Kötü. Abi Hypnoz Bey sürekli diyor, o niye sarı dolar yemiyor?
Yiyebilir o ya yakında.
Niye?
O galiba yiyor diye biliyorum. Ama emin de değilim tam.
Pişman. Şimdi kayıttayız değil mi lan?
Evet kayıttayız.
Oho.
Sabahtan beri.
Ana hep ama Güneş sen de hep küfür ettin ya. Küçük izleyicilerimize kötü örnek alıyorsun. Güneş ne sen ne kötü bir YouTuber'sın ya.
Evet ya. Harbi oğlum ya. Sıkıntı kardeşim.
Güneş on e, Güneş ve Herobrine yeme.
Sıkıntı.
Muk English.
Sıkıntı kardeşim ya. Abi.
Doğum günü ne kadar kaldı?
Daha az kaldı. Bir dakika.
Ne kadar kaldı? Ne kadar kaldı? Ne kadar kaldı?
Suyun koyulmasına az kaldı.
Tam bir şey istiyorum.
Su, sular bitsin başlıyoruz yapmaya.
Bu buğdaylara bak, eşek kadar buğdayım oldu maşallah.
Eşek kadar.
Tıkın tıkın ya. Abi bence kesin sana bir teori yapayım mı? Bence Herobrine'lara çalışıyor. Ne? Hissediyorum.
Tamam.
Hiç pişman değilim. Anı ya, envanterim doldu. Vay babayın, vay babayın. Not.
Oba.
Evet, farm bitti. Şu an seslendiriyorum. İşte böyle mob gelince su savunuyor ve onları itiyor. Ve direkt düşüyorlar. İşte gördüğünüz gibi. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer görevlerde görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.